Cenab-ı Allah hayırlısıyla birlik beraberlik içerisinde sağlık, sıhhat, afiyetle tekrarını erdirsin. İki bayramdır sizlerle de tabi burada bir arada olmanın da sevincini yaşıyoruz. Biz bir aileyiz. Bunu burada bugün bir kez daha hep beraber hissettik. İş yerinde, sahada, hizmet yolculuğunda hizmet verirken de bu kardeşliğimiz, dostluğumuz, birlik ve beraberliğimiz her zaman devam edecek. İnanıyorum ki birlik ve beraberliğin olduğu yerde bereket vardır. İş çıkar, başarı çıkar. İkiliğin olduğu yerde hiçbir şey ortaya çıkmaz. Bu noktada görüyorum ki Karabük Belediyesi tek bir yürek olmuş, birlik olmuş. İnşallah hep beraber nice bayramlara diyorum. İnşallah Rabbim kazasız belasız işler nasip etsin.
Ya İlahel Alemin, din ve devlet adamlarımıza hayırlı işlerde yardım eyle. Belediye başkanımıza ve daire amirlerimize hayırlı işlerde ekamete uğratma. Sen onlara yar ve yoldaş ol.